Gider memnun ki yerinden. Çok seneler geçti, çok seneler geçti, dönen yok seferinden. Şarkının güzelliğine bak bak bak.
Çok seneler geçti, çok.
Güzel.
Ses veriyorum. Hmm. Hmm. Tamam. Merhaba arkadaşlar, Burak Twitch'te yeni Bugün sizlerle Twitch'te yine güzel bir yayında birlikteyiz arkadaşlar.
Ah be abi. Özledik be.
Bizim adanın nordta kal...
Ananı... Ölme, ölme, ölme. Havuz, şeye gir, şeye gir.
Geri gel, geri gel, geri gel.
geri, Dur, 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 dur. Bana doğru yüz, bana doğru yüz.
Abi Abi, abi, dur, Abi,
Neredesin? Neredesin? Sakin, oğlum sakin ol bir lan.
Abi bıçağı niye değiştireyim ya? Bıçağın güzelliğine bak. Hayya! Hayya!
Bir şey söyleyeceğim. Bu köyün delilerine baksa Karama sen ne diye oynadın bu oyunu? Ne zannediyordun kendini?
Uzakçı.
Ben tuzak, ben tuzak değildim ya.
Sen ne zannediyordun kendini?
Ben doktordum bu el.
Ha doktordun. <laughs> Aynen doktordun. Oğlum delisi.
Aşkım beni kel olsam sever misin?
Kafayı
Aşkım bir otobüs olsam beni sever misin? Ça Champion. Doğum günü kutlu olsun. Çaça geldi çaça çaça.
Çaça doğum günün kutlu olsun minnoş.
Minnoş mu? Şimdi Çaça'yı döveceğiz işte. Boş yere Çaça'yı dövmek zorunda kaldık.
Erkek be.
Çaça gel bakayım buraya.
Kardeşim benim.
Hop bay bay.
Ha bay bay hadi siktir git. Hocam selamünaleyküm.
Bay bay.
Hop.
Gel böyle, gel bana. Gel böyle kafa atayım sana değil mi?
Geç kanka.
Çıkın lan.
Geç kanka.
İkiniz de
Eray geç kanka. Helal.
Kanka durduğum yerlere bak.
Eray düşünce ben de gaza bastım.
Hey terbiyesizlik yapma lan.
Bu ne lan? Biniliyor mu lan üstüne? Oğlum üstüne niye binemiyorum ben senin? Ananı
Uf, amına koyar böyle işte. İyi oldu.
Oğlum hayırdır?
İyi oldu sana.
Belarus'ta keyifli bir gezintiye ve özel bir sohbete hazır mısınız? İşte sadece Show T V'de izleyebileceğiniz keyifli görüntüler.
Safiye boğulacak. Safiye Hanım'ı tutun. Her an bir azgın dalga gelip onu öldürmeye çalışabilir.
Denize girdik. Çılgınlık yapalım dedik böyle kendi aramızda. O onu oraya bir yere fırlattı, öbürü öbürünü bir yere fırlattı. Birisi dedi ki ben denizin orta yerine sıçacağım, sıçtık. Öyle dört hanım birlikte. İnanılmazdı.
Neyse Varis, Son sözlerini söyle.
Ölmemi istemiyorsun yani.
Oplum.
Seni çok seviyorum.
Ya hayır, adım akıllı şeyler söyle.
Öf, tamam ya. Bak sen bana bırak.
Tamam, şu an sana saldım.
Ama sen de çok yanlış kişiye yapıyorsun.
Ama bu, yok, yüksek duruyor kapı.
Yaptırıyorsun. Ben- Yani ben senin kalbinin kapılarını açamadım. Bu kapıyı nasıl yapayım?
Ha siktir lan İsmail abi, amına koyayım be.
Açtın mı yani? Ha, tamam yapıyorum o zaman. Devam.
Ya o.
Değerli arkadaşlar.
Tipe bakın.
İşte inşaata girdim abi. Ama nasıl böyle sıkıntılar falan filan. O beni çekiştiriyor falan dediler. Senle gel yukarı çıkacağız. Adamın elinde bıçak gördüm. Kaçma çalışıyorum, bir fırlattı hocam buradan girdi. Doktora gitti dedi bunu çıkartmayalım.
Rani'nin monitör e, şeylerini, brightness'ını kısması lazım. Ben bugün yine konuşamıyorum.
Değil mi?
Ay. Düzelmişimdir herhalde.
Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun?
Geçti mi başın ağrısı?
Ya yemek falan geçti.
Bırak! Bir o tutuyor, bir o tutuyor, bir o tutuyor, bir o tutuyor amına.
Nasıl
Ben korkudan arabayı çektim. Beni gelip alsanıza.
iki bin on dörde geri dönmüş ya.
Ben...
Şarkıyı ver, şarkıyı ver. Hop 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 hop. Haydi bakayım.
Atla kaç, atla kaç, atla kaç.
Malikaneye bas, malikaneye bas.
Yürü yürü.
Bir zaman bir araba alacağım.
Teşekkür ederim Nike'ye.
Diyorum ki abi bir tane diyorum Honda var, bir tane de Hon- Hyundai var. Hangisi diyorum önerirsin? İkisini de gösteriyorum. Adam şöyle baktı kardeşim bana. Dedim abi hangisini önerirsin? Honda mı, Hyundai mı? Vallahi ben olsam Honda'yı alırım.
Ama oyunu öğretmeye çalışıyorlar.
Ee? Nasıl ya? Anlamadım.
Honda'yı anladın? Şimdi.
Ha. Aa tatsızmış. Tamam.
Arka arka ipten iniyor SWAT.
Bizden biri olsa ne tasardım bu arada. Şimdi tutmaç Survivor'ın diyor. Ya bana hiç güvenmiyorlar. Mehmet abiye niye güvendiler anlamadım. Deliyim diyor.
Sesin açık.
Ben sana hiç güvenmiyorum.
Sonra mesela Pomos'ta bakıyorum, ona gidiyorum mesela.
Onu da
Nasıl, nasıl şaka biliyorum ya, bilerek açık bıraktım.
Sineği görüyorsunuz mu kameradan? Bak.
Kamerada seni zor görüyoruz a**ayım. Sineği nasıl görelim?
Sineği görüyoruz
Derken boyumla ilgili dalga geçtim, kameranla ilgili.
Hemen ikisiyle dalga geçtim.
Sus artık. Ne olur sus artık, sus.
Koptum amına koyayım.
Bitsin artık la.
Biz buradayız. Ne?
Arkanıza dönerek kaçın. Geliyor. Arkana bak.
Arkadaşlar bu alarm ee, bu oyunda bir çıkış noktası var. Oradaki kapıların elektrik verdiğin zaman o kapıları Evet.
Server isimlerine bak.
Anasını seven gelsin. Aa, server bal gelmeyen mal mı? Kızlar gelsin, kızlar gelsin, seks var.
Evet.
Ne?
Rap game.
Orada mı herif?
Evet evet kamerasıyla bakın.
Dolduruyorum. Çanta yolda. Çanta yolda.
Çünkü zınk. Aa.
Bir dakika bir dakika Melodi, evet Melodi.
Ben rolümü söylüyorum. Ben gözcüm. İki de Timuçin abiye gidiyorum. İlk el beş kişi geldi Timuçin abiye.
Timuçin abi genel ev mi işletiyor? Ne yapıyorsun?
Benim ev kerhaneye dönmüş anlaşılan.
Pardon abi.
O bana çarpan kimdi kanka?
Kanka hızlandım. Dönemiyorsun hızlanınca.
Çocuğu.
Abi soldan gitsene. Sol sağdan git. Sağdan git.
Onunu satayım.
Yat oğlum aşağı. Yat lan aşağı.
Ayakta kalan son.
La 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 la.
Adam kesti beni.
Böyle küçük bir hata çıktı ve kulaklıktan ikincisine ses gitmedi. Biz de dedik ki çaktırmadan ben şöyle takayım sanki buradan dinliyormuşum gibi şeklimiz bozulmasın. Vales de Şöyle şu şekil. Yok artık.
Tamam ya.
Yok artık oha.
Tamam.
Neyse. Ay, utandım ya. Ayıp be abi.
Velo yirmi aydır, çok teşekkürler Velo. Bloody Moon on üç aydır. Kyle Meister on